Merhabalar dostlar, arkadaşlar beş tane yatırım firması Otokar'a resmen bedava dedirtiyor neredeyse. Bakın onu da söyleyelim. Şimdi Deniz Yatırım arkadaşlar bugün ne zaman altı Şubat iki bin yirmi sabahleyin seans açılmadan önce dedi ki yüzde altmış bir getiri potansiyeli var dedi. Hedef fiyatımız altı yüz otuz üç lira olarak karşımıza çıkıyor dedi. Ciddi bir rakam arkadaşlar, çünkü endeksin yıl sonu beklentisi genelde on dört bin civarı aracı kurumlar ve yatırım firmaları e, baktığımız zaman. Yani e, endeks için yüzde kırk gibi bir hedef varken bu Deniz Yatırım arkadaşlar şu anda yüzde altmış bir ki arkadaşlar çok yüksek değil, onu da söyleyeyim. Neye göre yüksek değil? Diğer beş tane yatırım firmasına göre. Deniz Yatırım yüzde altmış bir dedik, yıl sonu hedefi altı yüz otuz üç lira altmış kuruş dedik ve arkadaşlar diğer firmaya bakalım. Vakıf Yatırım, Vakıf, Vakıf Yatırım arkadaşlar ne diyor? Otokar için hisse başı fiyat hedefimiz altı yüz on bir T L, kısa vadeli endeksin üzerine getiri, uzun vadeli ise al diyoruz. Bakın kısa vadeli yükselebilir hızlı demeye çalışıyor arkadaşlar veya endeks endeksten daha hızlı yükselebilir diyor. Öyle diyeyim, cümleyi değiştirelim. Ee, uzun vadede al diyor arkadaşlar, yani sat falan demiyor. Hedefi de altı yüz on bir lira karşımıza çıktı. Ve arkasından baktığımız zaman hangi firmaydı arkadaşlar? Bu da Yapı Kredi Yatırım arkadaşlar. Yapı Kredi Yatırım'a baktığımız zaman buna demişler? on iki aylık hedefimizi altı yüz on lira olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim ve tut diyor. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bugün resmen bomba haber bundan geldi. Otokar için arkadaşlar getiri potansiyeli yüzde doksan. Bakın hedef fiyatı yedi yüz kırk dört lira arkadaşlar. Yani maşallah diyelim, Allah nazardan saklasın, yüzde doksan altına yatırma buna yatır der gibi. Demek ki ise bedava arkadaşlar Ak Yatırım'a göre. Ve son firmamıza baktığımız zaman arkadaşlar bu da Halk Yatırım olarak karşımızda. Baktığımız zaman bu da yüzde elli üç potansiyel, en düşük potansiyel yüzde elli üç getiri potansiyeli arkadaşlar on iki aylık en yüksekte arkadaşlar. Baktığımız zaman yedi yüz kırk dört lira Akbank olarak karşımıza çıktı. yüzde elli üç ile yüzde doksan arasında getiri potansiyeli beş yüz doksan yedi lira doksan kuruşa yedi yüz kırk dört lirada arkadaşlar hedef fiyat aralığı olarak karşımıza çıkıyor aracı kurumların. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.